Herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Fenomen Olma Rehberi'nde bugünkü konuğum çok tatlı, çok enerjik, tam bir styling gurusu olan Pelin Sarkaya. Şimdi Pelin'i almaya gidelim. Selam Pelin'cim, hoş geldin.
Selamlar, hoş bulduk.
Nasılsın canım, öpeyim.
İyiyim, sen nasılsın?
Ben de iyiyim, çok teşekkür ederim. Çok tatlı görünüyorsun. Nasılsın, nasıl gidiyor hayat?
İyiyim, süper gidiyor, koşturmacalı gidiyor. Senin nasıl gidiyor?
Harika, biz de seni takip ediyoruz. Enerjine hayranız.
Ya. <laughs> Ben de sizin videolarınızı takip ediyorum. Ben asıl sizin enerjinize hayranım. Çünkü her şeye öyle bir yetişiyorsun ki maşallah yani.
Çok teşekkür ediyorum canım.
Gerçekten.
Vallahi işte her dakika bir koşturma, her dakika işte bir yere yetişeyim, bir çocuğa yetişeyim, <laughs> işe yetişeyim, bir takılmaya yetişeyim.
<laughs> Bak çocuk var, iş var, YouTube var.
Evet.
Yani YouTube'da da neler neler var bir de.
Tabii tabii o. Aynen aynen. Bir de bunun üstüne hani gezme tozmamızdan da hiç ödün vermiyoruz maşallah.
<laughs> Önemli olan o ama.
<laughs> Tabii evet.
<laughs>
<laughs> Zaten nihai hedef olabildiğince gezelim tozalım değil mi?
Aynen öyle.
Budur yani. Yani hayatın zevki budur.
Kesinlikle.
Pelin'cim, bugün senin fenomen olma yolculuğundan biraz söz edeceğiz. Bu işe nasıl başladın, bu işin zorlukları nelerdir ve güzel tarafları nelerdir diye.
Tabii.
İlk önce şeyle başlayalım istersen. Sen sadece Instagram yapıyorsun değil mi?
Aynen, sadece Instagram var şu an.
Peki ilk Instagram sayfanı açtın.
Hı hı.
İlk ne yaptın?
İlk açtığımda kendimi paylaşmıyordum. İlk açtığımda birazcık daha böyle gezip gördüğüm yerleri, daha doğa fotoğrafçılığı gibi. O zamanlar işte yurt dışına çıkıyorum ediyorum, işte gördüğüm mekanları ya da sevdiğim yazıları veya kendi yazdığım yazıları o fotoğrafların altına iliştiriyordum ve o zamanlar gerçekten insanlar onları çok beğeniyorlardı.
Hı hı. Hı. Evet, yani sadece hiç yüzünü göstermemiştin o zaman.
Sonrasında aynen sadece yok, hiç o zamana kadar yüzümü göstermemiştim. Sonra başka bir gün arkadaşımla böyle Kuzguncuk'tayız işte birbirimizi çekiyoruz ediyoruz falan. Bir fotoğraf çekti bana. Fotoğraf da hoşuma gitti. Dedim tamam ben bunu bir paylaşayım.
Ne güzel.
Muhtemelen böyle ilk kez yüzümü gördükleri için normalin dışında bir etkileşim aldı.
Anladım.
O olunca da keşfete düştü.
Anladım. Ama o keşfete düşmeden önce de zaten bir kitlen vardı değil mi?
Vardı aynen.
Kaç takipçin olmuştu o zaman takribi?
Yani bir 2-3 bin falan vardı zaten içeride.
Tamam.
Sonrasında da keşfete düştükçe ki o zamanlar Instagram algoritması daha farklıydı.
Kaç sene öncesinden söz ediyoruz Pelin?
Bir 10 sene öncesi falan.
10 sene önce. Tabii o zaman Instagram kullanan kişi sayısı bu kadar fazla değildi, değil mi?
Aynen.
Yani Instagram'da aslında paylaşım yapan kişi sayısı da bu kadar fazla değildi.
Kesinlikle.
Hatta ben hatırlıyorum, sen de o dönemi belki hatırlarsın. Özellikle muhafazakar camiada hani kendini paylaşıyor olmak da bir tabu gibiydi yani.
Kesinlikle öyle. Yani onu çok doğru da bulmayanlar vardı.
Evet, çok eleştiriliyordu. Sen nasıl kendini paylaşıyorsun, yüzünü gösteriyorsun.
Kesinlikle. İlk linçler diyebilir miyiz?
İşte bu böyle. Evet, kesinlikle kesinlikle öyleydi.
<laughs>
Çok iyi hatırlıyorum yani. O yüzden hani tabii rekabet bugünkü kadar fazla değildi.
Evet. Değildi. Aynen öyle değildi. Zaman geçtikçe tabii buna evrildi ama çeşitlilik de iyidir.
Evet.
Yani
Tabii canım, yani ben hani şu anki şeyinden çok memnunum.
<chuckles> durumundan.
<laughs> Evet ama o dönemleri de çok net hatırlıyorum. Sonra ilk kendini paylaşan o acayip böyle etkileşim aldı ve patladı gitti yani bir anda.
Ben aynen sonrasında böyle ara ara yine kendimin olduğu, yüzümün göründüğü fotoğraflar paylaştıkça takipçi gelmeye başladı.
Hı hı.
Takipçi veya işte keşfete girdikçe muhtemelen o dönemler işte markalar daha yeni yeni hani reklam vermeye başlıyordu ki o zaman buna reklam deniliyor muydu ondan bile emin değilim. Sadece firmalar diyorlardı ki işte biz size ürün göndermek istiyoruz, işte tanıtmanızı istiyoruz, şartlarınız nelerdir? Aslında tanıtım gibi bile değil. Fotoğrafında yer veriyorsun ona.
Evet.
O zaman story yok, bir şey yok. Sadece post var, aynen.
Sadece post atıyorsun.
Hatta dump gibi bile bir fotoğraf yani.
O zaman hatta evet.
Dump bile yok.
Bir de etiketleme falan da yoktu herhalde markaları, değil mi?
Yani etiketleme sanırım sadece hani açıklama kısmına etiketleyebiliyordun.
Açıklama kısmına yazabiliyordun. Aynen, fotoğrafı etiketleyemiyordun falan.
Aynen. Yok, yapamıyordun aynen.
Hı hı.
Ve o dönemler böyle işte şartlarınız nedir diyorlar. Ben diyorum ki ya şart ne olabilir acaba?
<chuckles> Ne olabilir bilmiyorum falan.
Hani sorabileceğim biri yok. Aynen.
<chuckles>
Hiçbir şey bilmiyorum. Yani ilk başlarda zaten yavaş yavaş öğreniyorsun. Kitlen arttıkça hani bir şeyler talep edildiğini etrafına sora sora aynen tecrübe ediyorsun.
Tecrübeyle değil mi?
Ki o zamanlar yani benim yolum birazcık daha şuradan sonra evrildi. Şantuk diye bir marka vardı.
Hı hı.
İşte gerçekten zamanın böyle en iyilerindendi.
Hı hı.
Benim de o zamanlar böyle çok severek takip ettiğim, şallarını arzuladığım diyeyim, o kadar seviyordum.
<chuckles>
Onlar bir ilan verdiler, işte model arıyoruz falan diye. Bende de normalde hiç böyle model olma gibi bir şey yoktu, fikriyat yoktu kafamda.
Ama o zaman kendini paylaşmaya başlamıştın herhalde.
Ya kendimi paylaşıyordum ama hani modellik yaparım gibi bir düşüncem yoktu. Onu birazcık hem arkadaşlarım hem annem aklıma soktu.
Evet. Seni şey yaptı. Allah Allah.
Aynen, aynen.
Normalde anneler de böyle bir şey hani hele muhafazakarsa hiç demez.
Demezler. Aynen. Ya annem de şuradan çıktı.
<chuckles>
Dedi ki Pelin dedi işte düğünde dedi bir tane kız gördüm sana çok benziyordu. Kız da dedi şal modelliği yapıyormuş falan. Hani sen acaba böyle bir şey düşünür müsün dedi.
Ya yok anne dedim, ne modelliği, ben nasıl modellik yapayım? Hani normalde de şöyle, babamdan işte dayımdan, onlar zamanda fotoğrafçılık yapmışlar. Hani poz veriyorum falan ama modellik gibi bir şey düşünmüyorum yine de. Onlar öyle deyince böyle aklımda bir yer etti. Sonra ilanı görünce dedim ki ben başvursam mı acaba? Bir şansım deneyeyim, ne olur ne olmaz. Başvurdum, onlar da geri döndüler. İşte şu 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 gün işte deneme çekimi yapacağız.
Hı hı.
Müsaitseniz işte gelin falan. Bir gittim, iki kişiyiz. Sonra o iki kişiden diğeri de elendi. Biz böyle bir başladık yani direkt, aynen.
Başladınız. Ha, çok güzel.
Sonra yıllarca gerçekten modellik olarak kesinlikle devam etti.
Sen onların aslında modelliğini yaptın.
Bir süre sonra bana işte hani model mi olmak istiyorsun, fenomen mi olmak istiyorsun falan diye markadan bir soru geldi ama hani ben aradaki farkı bile bilmiyordum yani. Fenomen nedir, model nedir? Zaman geçtikçe anlamaya başladım tabii ne olduğunu. O saatten sonra birazcık firmalar profesyonel çekimlere yöneldi. Öyle olunca biz de dedik hani siz de artık profesyonel çekimlerinizi yapın. Ben de birazcık daha o fenomenlik kısmına doğru evrileyim. Derken bugünlere kadar geldim. Öyle öyle.
Harika. Çok o günden bugüne gerçekten hem etkileşimlerin çok güzel, kitlenle çok güzel bir bağ yakaladım bence.
Çok şükür. Çok şükür yani.
Peki ya şey olmuyor mu böyle insanlar hani negatif yorum yazınca falan, onu nasıl yönetiyorsun? Sanki fenomenliğin en zor tarafı oymuş gibi geliyor bana.
Ya bazen can sıkıcı olabiliyor. Belli dönemler gerçekten hiç umursamıyorum. Ama bazı zamanlarda öyle bir anına denk geliyor ki gerçekten hani günlerce belki üstüne düşünüyorsun.
Hı hı.
O benim kesinlikle
Kafaya takıyorsun değil mi? O belki yazmış geçmiş, hiç umurunda ne yazdığını bile hatırlamıyordur.
değil. Aynen öyle.
Sen onu böyle kafaya takıyorsun.
Benim çok lincim olmadı şimdiye kadar. Hani belki çok aykırı bir şey yapmadım, bilmiyorum.
Hı hı.
Ya da belli bir noktadan sonra insanlar, kitlem de böyle oluşmuş olabilir bu arada.
Evet evet.
Kitlem de çok linç kültürüyle şey yapan bir kitle değil.
Ama şey de böyle hani biliyorsun çok emek istiyor. Hani bir şeye çok emek veriyorsun, ne bileyim. Belki bir reels yapmışsın. Bir işte fotoğraf çekmişsin. Onun üstünü düşünmüşsün bilmem. Adam altına yazıyor olmamış. Ya bu bile yani ulan sen ne kadar uğraştım biliyor musun?
Ha bu <laughs>
Hani oturduğun yerden aa,
Ben neye şaşırdım biliyor musun en çok? Biz Emre ile benim doğum günümde işte çok tatlı bir böyle Airbnb evi gibi bir yerde böyle bir iki fotoğraf çekildik.
hı hı.
Selfie bir şeyler falan. Ben attım, altına bir yorum gelmiş. Gerçekten hani güleyim mi ağlayayım mı işte utan utan işte bir de doğulu olacaksın.
Ha? Ne? <laughs> Ne?
Hiç mi senin baban yok, amcan yok falan.
Ne yaptım ya?
Eşimleyim. Hani aynen eşimleyim ve hani Emre böyle yanağımdan öpmüş.
<laughs>
Tatlı bir fotoğraf yani.
Hı hı.
Aykırı bir şey yok. Ben neyden utanayım, neyden sıkılayım?
Ne yapmışım yani?
Bir de hani bir de doğulu olacaksın <laughs> falan. Yani gerçekten bazı yorumlar çok şaşırtıyor. Ama ben son dönemde çok yapmamak kaydıyla şöyle bir şeye başvuruyorum. Instagram'da ne zaman geldi bu özellik bilmiyorum ama yasaklanan kelimeler var.
Hmm.
Ben bazı kelimeleri yasakladım.
Yorumlarda.
Aynen.
İyi yaptın.
Yani bununla ilgili yorum yapmayın bana. Çünkü benim zaten atıyorum o konuyla ilgili bir iddiam yok, şeyim yok. Kendi halimdeyim.
Evet, belki
Onları görmek istemiyorum. Görmek istemediğim şeyleri de böylece kapatmış oldum.
engellemiş oldun.
Aynen.
Gayet de güzel yaptın.
Kafam rahat. O kadar. O iyi oldu.
Harika, harika. Bu işten çok para kazanılıyor mu? Çünkü biz dışarıdan baktığımızda fenomen olmayanlar diyoruz ki "Aa, bunlara bak, hem geziyorsunuz, tozuyorsunuz, iki fotoğraf çekip atıyorsunuz, bir de kaç TL'ler kazanıyorsunuz."
<laughs>
Bir de böyle haberler çıkıyor işte 3 milyon dolar almış, şu kadar almış falan.
Keşke. <laughs>
Yani bunlar gerçek mi?
Ya şöyle, bunlar benim adıma konuşayım, gerçek değil. Bir de gerçekten ben böyle olduğunu düşünen herkesi bu işi yapmaya davet ediyorum öncelikle.
Değil mi?
Yani gelin, aynen deneyin, bakın öyle mi değil mi?
Açık platform ya. Sen de yap.
Çünkü çok büyük hesaplar güzel paralar kazanıyor bu arada. Hani milyonluk hesaplar var. Gerçekten iyi paralar kazanıyorlar ama böyle 3 milyon TL falan gibi paralar yine yok.
Evet.
Öyle bir şey kesinlikle yok. Sadece belli bir noktaya geldiysen, full time bu işi yapıyorsan iyi paralar kazanabilirsin.
Ki o
Belki şu an hani mesaili herhangi bir beyaz yaka işinden belki daha iyi bir getirisi olabilir.
evet, evet. Ama evet, o kadar, ama şöyle bir şey de var.
Birçok insan o yüzden işini bırakıp da geçiyor bu tarafa.
Şimdi o kadar büyük hesap yönetiyorsan zaten onun arkasında koca bir ekip oluyor. Sen onu tek başına bir fotoğraf çektim atayımla öyle bir hesap yok.
Kesinlikle. Yok.
Bayağı arkasında bir prodüksiyon ekibi var. Yani aslında bir belki bir prodüksiyon şirketi ya da bir TV kanalı gibi çalışıyor zaten onlar yani koca ekiplerde.
Aynen öyle. Aynen öyle. Ya tek başına tabii ki de mümkün değil. Hani ben yıllardır işte bu işi yapıyorum. Şu noktada yine arkadaşlarımdan, eşimden, dostumdan, ailemden yeri geldiğinde profesyonel bir şekilde destek alıyorum tabii ki de. Yani çok zor, o kadar büyük hesapların bunu tek başına yapması imkansız zaten. Güzel yanları var, kötü yanları da var. Tatil diye bir şey yok. Yani tatil yapamazsın. Tatilde de hatta aksine daha fazla çalışman gerekiyor.
Daha fazlaca.
Aynen.
Yani hep kesintisiz şekilde paylaşım yapman gerekiyor, değil mi?
Aynen öyle yani. Ara veremezsin.
O da zor bir şey. İşte mesela hasta oldun geçenlerde birkaç gün.
Hatta aynen. Onu diyecektim. Yani iptal ve o an şeyi düşünüyorum yani benim bunu yapma lüksüm yok aslında. Hani bir şey yapmam lazım. Evden de olsa, işte eskilerden de olsa Duramazsın çünkü durduğun an Instagram algoritması seni direkt geriye atıyor. Yani belki bir yıl etkileşimin için uğraştığın şey boşa gidiyor. Bir anda story izlenmelerin azalıyor, işte ana sayfada öne çıkartmıyor.
Çok acımasız değil mi?
Çok çok acımasız, çok nankör. <chuckles>
Peki Instagram'dan başka bir platformu düşündün mü Pelin? Yani bir B planı olarak, çünkü hani Instagram'ın algoritması değişebilir.
Evet.
Ne bileyim kafasına göre senin kapatabilir.
Yapıyor.
Her şeyi yapabilir.
Aynen öyle.
Sonuçta aslında platformun sahibi Instagram.
Ki Instagram'ı da kapattılar yani geçtiğimiz günlerde.
Evet, Instagram'ı kapatabilir ya da Instagram kendisi senin hesabını kapatabilir. Beğenmedim paylaşımlarını, kapatıyorum.
Hadi bakalım <chuckles> ne yapabilirsin?
Yani hadi bakalım ne diyeceksin? Ha?
Aslında dediğin şey çok doğru. Farklı farklı platformlarda ekstra hesaplarının olması senin için çok daha geniş bir alan, rahat bir alan, garantili bir alan sağlıyor. Benim o noktada hatam şu oldu. Ben YouTube'a girmeyi çok istedim ama kendi kendime böyle birazcık zorladım. Mükemmelliyetçilikle birlikte mi diyeyim, sabote ettim kendimi tam olarak.
Hmm.
O yüzden bir türlü giremedim.
Mükemmelliyetçilik çok mükemmelliyetçilik şeyin düşmanıdır derler.
İçerik üreticilerin diyormuşum.
Verimliliğin düşmanıdır yani.
<chuckles>
<laughs> Verimliliğin düşmanı.
Evet, doğru.
Yani çünkü hani mükemmel olacak diye bekliyorsun, bu sefer iş çıkaramıyorsun.
Aynen öyle. Yani
Belli bir yerde tamam bu kadar yeter. Hani kusur olabilir ama veriyorum demen lazım.
kesinlikle. Hani şöyle düşün, daha bundan işte 5-6 yıl önce YouTube'a girsem mi girmesem mi kısmında herkes ilk başta YouTube'da bir şey çeker. İşte ben kimim, beni tanıyın falan.
Evet, evet,
Geçersin kameranın karşısına, bahsedersin.
evet.
Benim daha o video için kendime hani biçtiğim video tarzı şu. Diyorum ki böyle arkam full beyaz perde gibi bir şey olacak. Ben önünde işte oturacağım. Projeksiyonla bir yandan anlatırken anılarım bir yandan yansıtılacak bana falan. Film mi çekiyorsun?
Oo, sen bayağı belgesel film mi çekiyorsun?
Aynen. Yani aynen öyle.
İnsanlar arabada çekiyorlar, koyuyorlar ya.
Bu kadar zorlamaya ne gerek vardı ya? İşte şu makinenin olması lazım, bu ışığın, stüdyo bilmem ne. Ya açsaydın da kamerayı, konuşsaydın, geçseydin yani hani.
Aynen öyle. Beğenmedin. Şey yapardın yani hani aynı aslında bak Instagram'a belki biraz öyle başlamadın.
Kesinlikle yani.
Belki öyle şey yapsan Instagram'a da hiç başlayamayacaktın.
Bence de öyle. Yani Instagram'da zaten hani hedeflediğim ve ben influencer olacağım diyerek girdiğim bir yol değildi.
Çok keyfi, evet.
Keyif aldığım, elimde olan imkanlarla yaptığım bir şeydi ki o zamanlar hani elimde acaba ne makine var? Makine de yoktu yani. Hangi telefon vardı, neyle çekiyordum?
Demek ki o zamanki telefonlar da çok kötü çekiyorlardı be.
Yine de gelmişiz bu noktaya işte öyle düşünmek lazım.
Değil mi ya? <laughs> Değil mi işte hiç mi? Gerçi o zaman hani kendi şeyine göre en iyisiydi sonuçta.
Evet.
Biz daha iyisini bilmediğimiz için onlar bize wow. Hatırlıyorum bu iPhone'lar falan her yeni model çıktığında wow ne kadar güzel çekiyor.
<laughs> Aynen.
Falan.
Ya bir noktadan sonra zaten sen o işi yaptıkça, geliştirdikçe neye ihtiyacın var? Eksiklerin neler? Hani ona göre ne alman lazım, ne eklemen lazım anlıyorsun ve kuruyorsun.
Kesinlikle.
Süreç içerisinde oluyor o da yani. Tam olarak hani kervan yolda düzülür mü derler.
Evet, kesinlikle öyle.
Tam o misal başlayacaksın ve devam edecek. Hani ben yıllardır kendime diyorum ki ya profesyonel bir video kamera, profesyonel bir fotoğraf makinesi alsam mı, alma. Hala almadım.
Hala şeydesin.
Hala almadım ama en azından şu an neye ihtiyacım olduğunu biliyorum.
<chuckles>
O zamanlar alsaydım belki direkt ihtiyacıma yönelik almayacaktım.
Hı hı.
Almış olmak için alacaktım belki. Şu an bana ne lazım, ne gerekiyor onu bilerek araştırma yapıyorum.
Anladım. O zaman yeni dönemde var mı böyle bir plan mesela 2025'te?
Olacaksa olacak. Ay inşallah.
Hadi inşallah seni YouTube'da görmek isteriz.
Gerçekten. Ben şu anda mükemmelliyetçi davranmayacağım ama bu defa beni başka şeyler düşündürüyor. İşte eskisi kadar YouTube izleniyor mu? İnsanlar TikTok'ta böyle hani kaydırmaya, Instagram'da kaydırmaya çok alıştı. Oturup izlerler mi düşüncesi
İzliyorlar. Ben onların istatistiklerini falan çok yakından takip ediyorum.
İzlenir değil mi?
YouTube hala bir numara video izlenmelerde. Yani uzun video tabii ki mesela anlık işte bir şey beklerken ya da arada canın sıkıldı açıyorsun, evet Reels'ları, Shorts'ları falan izliyorsun ama yine akşam evde mesela yorgun gitmişsin, YouTube'u açıyorsun ya da yemek yiyorsun arkadan bir hafif bir video mesela.
Hı hı. Hı hı. Evet, onu çok seviyorum.
Ya da ne bileyim toplu taşımayla mesela atıyorum 40 dakika yolun var, yine YouTube'dan bir video açıyorsun falan.
Aynen öyle.
Yani bu tür değerlerde YouTube izlenmeleri hala çok iyi. Yani YouTube'un da grafikleri hep yukarı gidiyor.
Hı hı.
Hiç kullanıcı kaybettiği yok bugüne kadar.
Hı hı.
Ondan korkma yani. Başla gitsin.
Şey diyorum, ben yine kendimi sabote etmenin peşindeyim.
<chuckles> Şimdi de YouTube'da acaba bak.
<laughs> Yani benim için aslında doğru bir platform bence YouTube.
<chuckles>
Yani oturayım konuşayım çünkü öyle biriyim. Bir noktada buna giriş yapacağıma inanıyorum. Yani artık yeni bir yan dal gerekiyor.
Haydi yap. Bence yap. Biz de.
TikTok'u da denedim. Birazcık daha orada istikrarlı olmam lazım. Yani unutabiliyorum, alışkanlığım oturmadı. Bir TikTok alışkanlığı diye bir şey var. TikTok kültürü diye bir şey var.
Evet.
O platforma uygun içerik üretebilmeyi alışkanlık haline getirmen lazım.
Tabii her platformun kendi böyle dinamikleri de var elbette.
Alışacağım ona da. Kesinlikle.
Hepsi birbirinden farklı. Güzel. Seni 2025'te inşallah YouTube'da görmek isteriz.
Ay inşallah. Manifestliyorum.
Manifestleyelim.
<laughs>
Diğer taraftan herkesin merak ettiği bir şey.
Evet.
Emre ile nasıl tanıştınız, nasıl evlendiniz?
<laughs> O video burada.
<chuckles>
Onları burada anlatacağım.
Ya Emre ile tanışma hikayemiz birazcık daha uzun. Yani çok geçmişe dayalı da öncemiz var.
Hı hı.
Bir 10 yıl öncemiz falan var yine. Ama ben böyle hani biraz hızlandırıp evlilik kısmına direkt geçiş yapayım.
Hadi biraz hızlan. Tamam. Önce siz herhalde şey yaptınız. Bir tanışmıştınız, bir çıkmıştınız, sonra bir ayrıldınız, sonra tekrar bir araya geldiniz.
Aynen, bir ayrılığımız oldu. Evet.
Kader ağlarını örmüş Pelin'cim sizin için.
<laughs> Arada bir 7 yıl falan var.
Wow.
Gerçekten ama o 7 yılda anlıyorsun zaten hani.
Ha, doğru kişiymiş.
Hani bu değilmiş, bu değilmiş, bu değilmiş ve hepsinde diyorum ki ya Emre olsa <laughs> hep böyle şey, Emre olsa böyle yapmazdı.
<laughs> Yanlış şıkları eledikten sonra.
Emre olsa böyle demezdi.
Aa, ya.
Emre, Emre derken zaten Emre <laughs> alo.
Emre'yi sen çağıra çağıra şeyden, evrenden.
Gerçekten öyle oldu. Kaldı ki ben mesaj attım bu arada.
Vay güzel.
Gerçekten son süreçte ben mesaj attım. Zaten böyle hani ilk başlarda şeydim. Ya yok hani ne yapıyor ne ediyor bir bakayım diye. İşte arkadaşlarım diyor ki Pelin saçmalama bak siz tekrar başlarsınız. Ya yok ya özlemişizdir de hani o öyle şey değildir falan.
O kadar da değildir.
Aynen bir şey olmaz falan derken evlendik.
Çok iyi.
Ya aynen direkt.
<chuckles>
Ya onda da şöyle oldu. Biraz astroloğa merakı olanlar varsa, ilgisi olanlar varsa burası onların dikkatini çekebilir.
Hepimizin var. Kimin yok ki?
Ben bayılıyorum mesela yani.
<chuckles> Ben de bayılırım.
Ben doğum haritamı çıkartacaktım. Çok böyle öneriler üzerine Tijen ablacığımla tanıştım. Tijen ablacığım da gerçekten akademik olarak çok başarılı, tarihçi, işte arşivleri falan karıştırırken kendini geliştirip bu alana yöneliyor. İyi ki onunla yollarımız kesişti. O ara işte bana değer verdiğim, kıymet verdiğim abilerim dedi ki işte Pelin git bir bak, işte Emre'nin tarihini öğren, onu da söyle, bir bakalım hani ne konularda problem yaşanır, ne olur ne olmaz ya da düğün için hani böyle eşref saati, eşref vakti nedir bir bunları öğren.
Evet, en doğru. Ha.
Ondan sonra gittik görüşmeye, işte bana zaten böyle Tijen abla direkt şey dedi yani o kadar uyumlusunuz ki dedi yani çok nadir gördüğüm bir şey bu ve şunlarda şunlarda problem yaşayabilirsiniz.
Vay be.
Onun dışında hiçbir sıkıntı yok. Onlar da yani problem denilebilecek şeyler değil. Ondan sonra dedi ki ama dedi şöyle bir zaman dilimi söyleyebilirim düğün için. Ya 1,5 ay içerisinde, totalde 1,5 ay içerisinde evlenmiş olmanız lazım. Ya da süreç biraz zor geçer geri kalan süreçte, Aralık'ta veya bir 8 ay sonra gibi.
Ha, o zaman dediniz 1,5 ayımız var.
Sonra ben buna Emre'ye söyledim.
Hadi işe girişiyoruz.
<laughs> Aynen. Emre dedi ki yarın dedi ailelerle konuşacağız.
<chuckles> Ne?
Ya dedim mümkün değil. Hani bizimkiler nasıl 1,5 ayda nasıl evleneceğiz? Ne diyeceğim?
Değil mi? 1,5 ayda sadece dur bir düşünelim.
Senden <laughs> aynen.
<chuckles> Tabii, evet, tabii.
Biz bir araştıralım falan 1,5 ay. O yüzden böyle bir olmaz olamaz düşüncesi vardı. Dedi tamam biz bir konuşalım. Okey. Annemle konuştum, işte babamla konuştum falan filan. Babam dedi tamam işte ben İstanbul'a geleceğim, bir tanışalım edelim.
Ondan sonra işte anneannemler burada. Bir yandan diyorum ki ya anneannem buradayken hani görsün istiyorum falan. Çünkü yakın zamanda dayımın düğünü oldu. Anneannem de orada dedi ki ya senin mürvetini göremeyeceğim falan.
Hadi bak.
İlk torunum bir de bir an önce görmek istiyor. Onu bahane ettim bir tık. Bizimkiler de böyle iyi tamam hadi bir nişanı yapalım falan oldular. Zaten aileler o kadar hızlı, hani bir hafta onlar bir hafta biz derken çok hızlı bir tanışma oldu.
Harika. Aileler de demek ki buna bir şey yapmış yani. Hadi tamam, okey, okey, hadi hemen hızlıca her şeyi halledelim falan.
Evet. Evet. Bir de biraz şuna güveniyorlardı. Annem 10 yıl önceden de Emre'yi biliyordu.
Hmm,
Yani tanımıyordu okey ama Emre'nin adı geçiyordu. Onu ne kadar sevdiğimi biliyordu. Emre'nin annesi aynı şekilde.
güzel.
Biraz böyle hadi falan oldular. Sonra biz de dedik ki ya acaba hani düğünü de hemen <laughs> ya dediler yapamazsınız, nasıl yetişeceksiniz?
<chuckles>
Bu arada onlar şeyi düşünmüyor.
Ev nasıl yetişecek? Gelinlik nasıl yetişecek?
<laughs>
Efendime söyleyeyim, bir dakika, yer nasıl bulacaksın o? Bir sene öncesinden insanlar başlıyor yahu.
Aynen öyle. Ben dedim ki halledeceğiz. Yani siz hiç merak etmeyin, hepsi bizde. Gerçekten bunu neye güvenerek söylediğim hiçbir fikrim yok. Nişanlandıktan 2 hafta sonra yani bu kadar içimize sinecek bir düğün yapabilirdik.
Harikasınız. <chuckles> Çıktı değil mi?
Mükemmelliyetçiliğin devreden çıktığı ve her şeyin yolunda gittiği gerçekten o eşref vakti. Her şey aktı gitti. Biz sadece normalde Kasım'ın başına kadar demişti Tijen abla, hani her şey yolunda gider, akar vesaire. Biz Kasım'ın 5'inde evlendik. Sadece o son 5 gün bazı aksilikler oldu.
Harika.
Gerçekten. O yüzden hani Tijen ablam ne diyorsa benim için şu an o.
<chuckles>
Her şey gönlümüzce oldu. Bence zaten hani o eşref vakti dediği şey ailelerin kabul etmesi falan full bence o zamanlamayla alakalıydı.
Çok güzel.
Çünkü babam bile şey diyor. Bize ne oldu biz anlamadık diyor o dönem ya. Biz nasıl bir anda...
Nasıl hemen tamam şey yaptık böyle bir karambolden.
Aynen.
Hadi bakalım evleniyoruz. Güzel.
<laughs> Aynen.
2 sene mi oldu?
Aynen 2 sene oldu.
Maşallah, Allah mesut etsin.
Vallahi teşekkür ederiz. Ben bunu öneriyorum herkese.
Hızlı evlenin.
Hızlı evlenin ya. Yani tanıyorsanız, az çok biliyorsanız, eminseniz nişan süreci herkes dahil olduğunda çok çiftlerin arasını geren, aynen gereksiz gibi geliyor.
Yenilik bence de ya. Bozuldu. Bir de her şey öyle olacak, bu böyle olacak. Aman her şeyi kafaya takıyorsun falan.
Biz çok rahattık o konuda.
Hiç gerek yok.
Yani eşya noktasında da ev noktasında da, yani Emre zaten ayrı yaşıyor, ben ayrı yaşıyorum. Evler var, eşya var. Yani sonuçta ikimiz de yaşıyoruz bir yerlerde ve ev birleştireceğiz.
Hı hı.
Zorlamaya gerek yok. İlla da böyle işte varaklı mobilyalar, <laughs> yeni gelin evi. Hiç bunlara takılmadım.
Hiç bunlara gerek yok, evet.
Aynen.
Onlar da yine şeyden sonra yoluna giriyor ya.
Kesinlikle öyle. Ben mesela kına gecesi gibi bir hayalim hiçbir zaman olmadı.
Onu da yapmadan.
Sevmem de bu arada.
Ama senin düğünün zaten çok eğlenceliydi. Hani düğünde eğlenmiştin zaten çok.
Mesela aynen. Düğünde çok eğlendik. Kına gecesine gerek kalmadı.
Çok güzel, çok güzel. Allah mesut etsin tekrar. Şimdi programımızı karaoke ile sonlandırıyoruz Pelin'cim. Böyle bir formatımız var.
Nı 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 nı. <laughs> Benim sesim.
Şarkı seçelim.
Ne seçelim?
Dur bakalım.
Bakalım neler var.
Karaoke diye ayrı liste yaptım.
Edis falan var mı mesela? Edis çok severim.
Edis hangisi, ben de Edis bilmiyorum.
O zaman başka bakacağız. Duman var. Duman sever misin?
Bakayım, Duman severim.
Eskilere gidiyoruz.
Ses etmem, susarım anıların hatırına. Artık üzülecek martılar.
Martılar.
Sen yoksan ölümden ne farkı var? Gel etme, dön artık üzülecek martılar.
Nostalji.
Sen adamım bakma öyle, sileceksen beni bir kalemde, ellerin okşamasın, saçlarıma ak düşecekse.
Adamım düşecekse
Belki hala derinlerde bir kor var yüreğimde, yine de gözlerime bakma, yabana atma kanayan kalbimde.
yanayan kalbim adamım.
Adamım.